Şimdi çıkmış İstanbul'a diyor böyle bir Kanal İstanbul gereksiz. Ya zaten bunun kararını vermek sana değil. Bunun kararını verme yetkisi bize aittir ve biz bunun kararını zaten verdik. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye Meclisi'ne aittir. Senin böyle bir karar verme yetkin de yok. İnanın bunların İstanbul sevdası diye bir dertleri yok. İstanbul sevgisi diye bir dertleri yok. Ve nasıl olduysa işte İstanbul'da bir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı aldılar. Ama İstanbul seçimini kazanmadılar. İstanbul seçimini AK Parti kazandı. Çünkü meclis kahir ekseriyetiyle kimde? AK Parti'de ve Cumhur İttifakı'nda. Bunu iyi anlamamız lazım. Şimdi çıkıyor bakıyorsunuz ana muhalefetin başındaki zat bütün müteahhitleri tehdit ediyor. Sakın bu işe girmeyin. Bak girerseniz biz geliyoruz ve geldiğinde biz bunu iptal edeceğiz. Ya sen gelmeyeceksin. Ve zaten gelemezsin. Bu ülkede dikili bir ağacı olmayana benim milletim yürü demez. Sizin böyle bir gayretiniz yok. Milletimiz hizmet bekliyor. Siz birinci köprüde de aynısını yaptınız. Yani şimdi bizim Şehitler Köprüsü dediğimiz. Orada da bunlar aynısını yaptı. Ve yaptık mı? Yaptılar. Allah rahmet eylesin. İkinci köprüde bunlar gene aynısını yapmadı mı? Aynısını yaptılar. Yaptık mı? Yapanlardan Allah razı olsun. Ölenlerin ruhuna Allah rahmet eylesin. Üçüncü köprüde bunlar aynısını yapmadılar mı? Bay Kemal, bütün onun çevresi aynı şeyleri yapmadılar mı? Hatta denizden motorlarla oralara gittiler. Durdurmak istediler. Yaptık mı? Yaptık. Marmaray'da aynısını yapmadılar mı? Yaptılar. Ama biz Marmaray'da yaptık. Avrasya'da aynısını yapmadılar mı? Gene yaptılar. E biz onu da yaptık. Osman Gazi'yi de yapmadılar mı? Orada da yaptılar. Osman Gazi'yi de bitirdik. İstanbul, İzmir. E onu da istemiyorlardı. Onu da yaptık. Üstelik de İzmir milletvekili.
Ve bütün onlarla birlikte başbakan olduğumuzda değerli kardeşlerim, Adnan Menderes Havalimanı gibi doğru dürüst bir havalimanı yoktu. Ve oraya da şu andaki muhteşem havalimanını yaptık. Çünkü bize hizmet yakışıyor. Oy verirler vermezler önemli değil. Bizim karakterimizde şu var. At denize, balık bilmezse Halik bilir. Değerli arkadaşlar, ülkeye ve millete hizmet etmek nasip işidir. Şayet nasibinizde böyle hayırlı bir işe vesile olmak yoksa önünüze gelen fırsatları da tepersiniz. Biz İstanbul'a ve Türkiye'ye kazandırılacak tarihi bir eser olarak gördüğümüz Kanal İstanbul'a herkes gibi muhalefetin de destek olmasından memnuniyet duyarız. Ama onlar ne yapıyor? Destek olmak bir yana. Biz bunu yaptırmayız, yapanlara da parasını ödemeyiz diyebilecek kadar akıl, mantık dışı bir yere savruluyorlar. Bu bırakınız devlet yönetimini ve siyaseti, çocukların kendi aralarında evcilik oynarken bile etmeyecekleri bir sözdür. Kumaşında azıcık devlet adamlığı, yönetici sorumluluğu, hukuk bilgisi, hak ve adalet anlayışı olan hiç kimsenin ağzından böyle bir söz çıkamaz. Gerçi bunlar gittikleri yerlerde ülkelerini şikayet edip uluslararası yatırımcılara Türkiye'ye sakın gelmeyin ha çağrısı yapabilecek kadar muvazeneyi yitirmiş bir zihniyetin mensuplarıdır. Onun için de iflah olmuyorlar. Kendi bataklıklarında çırpınıp duruyorlar. Bunun da ötesinde projeye niçin karşı çıktıklarının makul, mantıklı, bilimsel izahını da yapamıyorlar. Öyle ya, karşı çıkıyorsanız hesabınızı, kitabınızı, alternatiflerinizi ortaya koyarsınız. Bizi de milleti de ikna edersiniz. Ha, mesele biter. Peki bunların söylediği nedir? Kimi bunu hangi parayla yapacaksın diyor. Halbuki proje eğer yap işlet devretle olursa zaten bizim bütçemizden herhangi bir para çıkmadığı gibi bütçeye dönüşü olan bir para var.
Milli bütçeden bunu yapar mıyız? Eyvallah, yaparız. Onun da bütün bu noktadaki kaynakları bellidir. Kimi çevre ve deprem riski diyor. Halbuki projenin hazırlıkları kapsamında çevre ve deprem meselesi de dahil elli altı kurumdan olumlu görüş alınmıştır. Kimi de gereksiz diyor. Herhalde bu söz C H P'nin klasik muhalefet zihniyetini en iyi yansıtan ifadedir. Çünkü C H P tarihi boyunca ülkemizin her önemli projesine böyle diyerek karşı çıkmış, takoz koymaya çalışmıştır. İstanbul'a Allah rahmet etsin Menderes Vatan Caddesi bugün dediğimiz Vatan Bulvarı'nı açarken bunlar genişliğini eleştirdiler. Çünkü ne hayal edebilirler ne böyle bir şey yapabilirler. Ne dediler? Buraya uçak mı indireceksiniz? Aynı C H P işte şimdiki on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün inşaatına ne dediler? Bu köprüden mutlu azınlık geçecek gerekçesiyle karşı çıktılar. Acaba buradan C H P'ye oy veren kardeşlerim geçmiyor mu? Geçmedi mi? Ya bunun mutlusu mutsuzu olur mu ya? Biz bunu yaparken bunun ayrımını yapmıyoruz ki. Buradan AK Parti, C H P, M H P, İYİ Parti, şu parti, bu parti böyle bir ayrım yapmıyoruz ki. Biz bunu tüm milletimize yapıyoruz, insanlığa yapıyoruz. Farkımız bu. İnşaat bittiğinde hükümet değişip de açılışını yapmak kendilerine nasip olunca bu sefer pişkince büyük eser diyerek projeye sahip çıkmaktan da geri kalmadılar. Geçmişte yerli ve milli uçak, yerli ve milli silah, yerli ve milli demiryolu, yerli ve milli araba projelerimizi akamete uğratan, hatta GAP projesine dahi karşı çıkan yine bunlar. Şimdi sahiplenmeye çalıştıkları Marmaray'ı engellemek için, Avrasya Tüneli'ni sabote etmek için neler yaptıklarını daha dün gibi hatırlıyoruz. C H P kafasının Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde, İstanbul-İzmir Otoyolu'nda, İstanbul Havalimanı'nda ve diğer yüzlerce binlerce projedeki tutumunu en iyi milletimiz biliyor. Hamdolsun milletimiz Türkiye'yi bu istemezükçü zihniyetin eline bırakmadı. İnşallah bundan sonra da bırakmayacak.